Herkese merhabalar. Elimin Yelpazesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomda havlu kenarlarında kullanabileceğiniz bir motif yapılışını paylaşacağım. Motifimin yapılışına geçmeden önce kanalıma halen abone değilseniz aşağıdaki butondan abone olabilirsiniz. Bu tür videoların ilk size gelmesini istiyorsanız kanal bildirimlerini açmanız yeterli olacaktır. Dilerseniz başlayalım. sekiz, dokuz, on zincir çektim. Hemen bir halka oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Halkanın içerisine ikili trabzan yaptım. bir, iki, beş tane bu şekilde kutucuklar oluşturacağım. beş tane kutucuk oluşturdum. İlk zincirimi çekiyorum. Başlangıç zincirin içerisinde zincir yaparak altı tane kutucuk oluşturuyorum en sonunda. bir, iki, üç zincir çektim. Aynı yere batarak bir petek oluşturuyorum. Aynı şekilde üç tane petek oluşturacağım. Dönüyorum. bir, iki, üç, dört. Dönüşlerde dört zincir çekiyorum arkadaşlar. üç peteğimi koruyarak on sıra örüp gelelim. Arkadaşlar on sıra ördüm. Dönüşlerde dört zincir çektim. Diğer yerlerde üçer tane zincir çekerek on sıramı tamamladım. Şimdi kesme işlemi yapacağım. Bir zincir çekiyorum, dönüyorum. Peteğe bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonraki peteğe batıyorum. Peteklerimi ikiye düşürdüm. Bir zincir çektim. Ve peteğim bire düştü. Tekrar zincirimi çektim. Döndüm. Son peteğe bir sık iğne yaparak ipimi koparıyorum. Tamamladım arkadaşlar. Bütün yaprakları bu şekilde ördüm, bitirdim. Şimdi ipimi en alttaki arkadaşlar peteğe sabitledim bir sık iğne ile. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir sonraki peteğe batarak devam ediyorum. En tepeye geldim arkadaşlar. üç zincir çektim. Aynı yere bir tane daha battım. Dönüşümü yaptım. Şimdi tekrar devam ediyorum. Sıramı tamamladım arkadaşlar. Şimdi zincir çekerek dönüyorum ve üç sıra daha çevresini bu şekilde örüyorum. Arkadaşlar her uç noktaya geldiğimiz zaman buraya iki tane batacağız. Bir tane sık iğne yaptım, üç zincir çektim. Aynı yere Üç yerine arkadaşlar aynı yere bir tane daha battım ve bu şekilde devam ediyorum. Arkadaşlar yapraklarımı bitirdim. Her yaprağımda ipimi kopardım. Diğer yaprağıma geçtim. Bu şekilde tamamladım motifimi. Şimdi son sıramı yapıyorum. Yaprağı aldım. Şu şekilde katlıyorum. İlk sık iğneden ikisinden birlikte tığımı geçirdim. İpimi aldım arkadaşlar. Bir sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Tekrar bir sonraki sık pardon peteğe geçtim ve sık iğne yaptım. üç zincir çekiyorum. Bir sonrakini. Bakın iki tane yaptım bu şekilde. Şimdi bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tek olarak devam edeceğim. Bu şekilde etrafına bir sıra öreceğim. Şimdi uç tarafına geldim. Aynı yere bir tane daha sık iğne yapıyorum. Devam ediyorum. Şimdi şuradan son petimi de yapıyorum ve ipimi koparıyorum. Motifimi tamamladım arkadaşlar. Son hali bu. Umarım ki beğenmişsinizdir. Bugünkü videom da bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın.